Make the ground shake.
Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk tarafından diğer sınıfların durumuyla alakalı bir son dakika açıklaması geldi. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncesinde lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada umarım tabletleri ihtiyacı olan arkadaşlar almaya başlamıştır. Çünkü Ziya Selçuk dağıtılmaya başlanacağını söylemişti bu hafta içerisinde. Umarım yavaş yavaş dağıtılmaya başlamıştır. Bununla alakalı da eline geçen alan arkadaşlar sizden ricam yorumlarda paylaşırsa çok mutlu olurum. Peki Milli Eğitim Bakanı Selçuk yüz yüze eğitimin diğer kademelerinde ne zaman başlayacağına ilişkin soruya şu yanıtı verdi. Diğer sınıflarla ilgili birkaç hafta sonra tekrar bir değerlendirme yapılacak. Bir takvim yok, olamaz çünkü vaka sayısının seyrini bilemiyorum dedi. Bilim kurulunun bir ay sonrası için ne diyeceğini bilemiyorum dedi. Onlar da izliyorlar, onlar da şu an bilmiyorlar. Bunu bilmezken şöyle olacak demek çok doğru değil dedi. Biz büyük bir sorumluluk altındayız ve bu sorumluluk altında da çok dikkatli karar vermeliyiz. Amacımız, temennimiz hepsini açmak dedi. Selçuk diğer kademelerle ilgili kademeli seyreltilmiş bir model mi düşünüleceği sorusu üzerine şu an için böyle düşünüldüğünü söyledi. Ama ilerleyen zamanlarda dediğimiz gibi vakaların seyrine göre şekillenecek muhtemelen. Sizden ricam, tekrar söylüyorum, takipte kalmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve videoları beğenmeyi unutmayın. Son olarak da Allah hepinizin gönlüne göre versin arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşmek dileğiyle.